Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım? Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım. Hadi oğlum. Gözlerinin feri kaçmış. O bilgisayar oyunlarını azalt. O oyunları azalt. Öyle takılıp da o dünya bu dünya dere bayır koşmayın. Dere bayır koşmayın. Neymiş efendim? Puan alacakmış da seviyesini belirleyecekmiş de efendim Warrior mıymış da Kingdom mıymış? Bırakın ya. Yok kuşa bineceğim de öteki haritaya uçacağım. Bırakın bunları ya. Bırak. Dere tepe bayır koş iki tane canavar bayılt. Bu ne ya? Dur bakayım arkadaşım. Dur orada. İki elini kaldır bakayım havaya böyle. Beni yap, aynısını yap. Böyle kaldır. Tut şimdi bunu. Salla bakın bunu bir böyle salla. Var mı ses geliyor mu içinde? Tın tın. NATO kafana tümirmir. Tın. Boş. Hidrojen. Çekil gözümün önünden ya, tamam. Çekil gözümün önünden. Eğil yere görmeyeyim seni. Eğil bilgisayarın önüne görmeyeyim seni. Şimdi sen oturduğun yerde bir arkana yaslan bakayım. Yaslan yaslan. Şimdi ben bilgisayar programın diye görmüyor diye yaslanmıyorsun sen. Yaslan şimdi arkana tekrar. Yaslan arkana. Bir şey diyorsak yapın be. Allah Allah. Derin nefes al. Al. Çek içine. Bırak. Çek içine. Bırak. Şimdi harekete geçebilirsin artık. Harekete geçebilirsin. Yani hiç düşünme. Yürü koçum devam. Yürü devam. Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he. Sabırlı ol arkadaşım. Sabırlı ol. Bak sana birkaç tane atasözü söyleyeyim. Sabırla ilgili. Ayağını yorganına göre uzat. Üzün üzüme baka baka kararır. Tenceren dibin kara, seninki benden kara. Bak hepsinin ortak noktası sabır. Biraz sabırlı olun ya. Biraz sabırlı olun.
Yok öyle kafana göre iş yapma. Bir kere önerilere açık ol ya. İnsanlardan bir feedback al, insanlardan bir backup al. Efendim know-how'lara açık ol. Bir işin know-how'ını kaç kişi biliyor ya?